Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Saçımı düzelteyim. Şu, şu biraz daha büyümüyor mu ya? Hayır, bu kadar büyüyormuş. Şimdi arkadaşlar bura kapı. Sonra böyle. Arkadaşlar şurada balıklar var. Şimdi burada televizyon. Burası mutfak. Sonra burası ikinci tuvalet. Burası da birinci. Gördüğünüz gibi. Buraya yatak odası, zaten göstermeme gerek yok. Özel. <laughs> Bura böyle bir şeyler yapmıştım. Bay bilmiş falan çıkardım. Burası dolabım. Scooter'ım. Sonra teleskopum falan arkadaşlar burası çok dağınık. E şimdi kedinin odası. Arkadaşlar kedi bitti. Kedi gitti. Video çekmiştim. Onu da yüklemeyi unuttum. Diğer telefonumdan çekmişim. Ama zaten bunu göstermemize gerek yok burayı. Arkadaşlar çok kısa bir video olacak. Hmm. Arkadaşlar acaba bir günümü yönetiyorum videosu yapayım mı? Sizden onu bekleyeyim. Onu bekliyorum. Arkadaşlar bir de şöyle şöyle mini figürler yaptım. Lego'dan. Bu R iki D iki. Bu zaten herkesin bildiği Batman. Şunun kötü düşman var ya Star Wars'ta. Onu da yaptım. Bir de şunu da onun arkadaşı R iki D ikinin. Evet, tamam. Arkadaşlar bir de ben bugün bir tane bir şey sipariş ettim. Sipariş etmedim, zaten eskiden vardı. Arkadaşlar bu da böyle bir şey. İçine koyu, içine kum koyuyorsunuz. Yok söylemeyeyim, göstereyim size. Ama arkadaşlar şimdi bana kaşık lazım. Kaşık. Kaşık lazım yani. Hop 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 hop. Kaşığımızı aldık. Hop.
Yok şuradan bir. Bakın arkadaşlar. Anam tutamıyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. Arkadaşlar kaşımı doldurdum. Gördüğünüz gibi kum oldu. Aldım. Kum. Gördünüz. Ana gö ben göstermemişim ki arkadaşlar. Çok pardon. Şöyle görebiliyorsunuz. Alıyorum. Bakın. Kum. Mermer kalktı arkadaşlar. Göstereyim diye. Arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu da gelecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kum. Aç açmıştım. Ama oraya da çıkacağım mermer kum. Ama görüyorsunuz. Roblox'un odasını yaptım. Ah, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşlar gitarım başka bir videomda gitar da çalacağım. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şu korona günlerinde ne yapıyorsunuz? Yorumlara hemen yağdırın. Onun var. Arkadaşlar evde sinek var. Ve hadi görüşürüz. Görüşürüz. Yok olmadı. Görüşürüz. Oldu mu? Yok da olmadı ya. Ana. Kapatmamışım ki ben. Hop. Oldu mu? Yok.